İnşallah çıkacağız, az kaldı.
İnşallah.
Buradan birlikte aileni göreceksin. Ben de bir aile kalmadı ama aileni göreceğim, üzülme.
Uğur nerede? Uğur gitti mi dedim, gitti dedi. Bir müddet konuştuk büyük oğlumla. O da önce konuştuk, helalleştik. Annesini üzdüysem özür dilerim dedi.
Değil mi? Necdet Bey inşallah çok kısa zaman içinde pilates takıldıktan sonra hemen artık taburculuk öğrenimden söylemişlerdi.
Evet.
İnşallah hatta biraz geciktiğini de söyledi, bahsettiğimiz.
Hamdolsun. Allah'ım buradan gelip şer düşürmesin. Bir daha.
Beri kanadı kırık kuş gibi çırpındık durduk. Öyle değil mi?
Evet.
İnşallah bugünler de geçecek.
Geçecek Allah'ın izniyle, Allah büyük.
Bana bak. Bana bak bana. <laughs> Bitti bitti. Artık mutluluk gözyaşları oluyor yavaş yavaş, değil mi? Gideceğiz, düzenimizi kuracağız. Allah'ım bize çıkmayı emretti. Oradan çık dedi. Biz çıktık, şükürler olsun.
Evet, yatak odasında yatağımdaydım. Oğlumun sesiyle kalktım. Anne diye kapıya geldi. Bir an şoka girdim, ne oluyor diye baktım, deprem oluyor. Şehadet getirdim. Ondan sonra eşim uyandı. Kapıya geldi. Küçük ortanca oğlum yatağındaydı, o gelmedi. Onda hiçbir ses almadık. Zaten saniyeler sürdü. 5-6 saniye içinde yıkıldı. Öyle bir sallanıyor ki ayakta zor duruyorsun. O an düştüm. Düşer düşmez eşime seslendim. Burada mısınız diye, iyi misiniz diye. O da iyiyiz dedi. Hacı Bayram'a seslendim, iyiyim anne dedi. Muhammed Uğur düşer düşmez vefat etti. Ondan sonra Hacı Bayram'la bir müddet konuştuk. Helalleştik, dua ettik. Ondan sonra o da vefat etti. Uzun, uzun bir süre kaldığımı bilmiyordum. 1,5 gün falan kaldığımı hissettim. Öleceğimi de hiç hissetmedim. Hiç öleceğim diye düşünmedim. Bilmiyorum, Allah'ın öyle hissettirdi. Hep yani kurtulacağım, çıkacağım hissettim. Hem dua ediyordum hem yardım çağırıyordum. Normalde sakin bir insandım, çok öyle şey değilim, mücadeleci değilim de. Orada Allah yardım etti. Hem dua hem yardım derken işte bizi duymuşlar, önce eşimi duymuşlar. Ekipler bize ulaştığında üzerimize ışık tuttular. Oradayız, burada mısınız diye, buradayız diye gördük onları. Tamam abla sizi kurtaracağız dediler. O an tamam dedim, yani kurtaracaklar. Beni çıkartmaları bayağı uzun sürmüş. Ben onu da hissetmedim uzun sürdüğünü. Ama ben uyandığımda yataktaydım. Bacağımın ampute falan olduğunu sonradan gördüm zaten. Hiçbir şey düşünmedim. Hiç üzülmedim. Hiç üzülmedim. O an yani hiç çocuklarımı kaybettiğim için başka bir şey görmüyordum, duymuyordum. Ama yavrularım olmadığı için bacağım gitmiş ne ki diyordum yani. Öyle bir his vardı. İstanbul Boğaz Çamsakura'ya havale ettiler. İşte 16-17 ay orada tedavi gördüm. Yaralarım vardı. İki bacağımda da.
En son yaram kapandı, işte bir aydır da burada fizik tedavi görüyorum. Benim tedavi sürecim çok zorlu bir süreçti. Hem yaralarımın kapanması bir mucizeydi zaten. Bacağımı komple alacaklardı. Yaralarım o kadar büyüttü ki yani çürümüştü artık burası. Allah yardım etti. O yaralar iyileşti, kapandı. Diz altı ampute burası. Bu bacağımda da yaralar vardı. Bu bacağımı da hareket ettiremiyordum.
Depremde 5. kattaydık. 7 katlı bir apartmanın 5. katındaydık. Serçin apartmanında. 5 gün boyunca enkazda kaldık eşimle beraber. Yani çok kaybım var. 32 kaybım var ailemden. Çok cenaze kaybım var. Yani annemi, ablamı, yeğenimi, çocuklarımı kaybettim. Çok kaybımız var. Bugüne şükrediyorum. Eşime bakıyorum. 17 aydan beri buradayım. Çamsakura Hastanesi'ndeyim. Eşime bakıyorum. Ona ayağa kaldırmak için elimizden gelen neyse yapmaya çalıştım. Eşimi inşallah buradan protez takıp çıkaracağız. Az kaldı. Başhekimimize Necdet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Doktorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Enkazdan 5. günü çıkarılmışız. Biz 2 gün sanıyorduk. Bugüne şükrediyorum. Eşime baktım 17 ay. Buradan inşallah birlikte el ele tutuşup çıkacağız. Ben olsam zor çıkardım buradan. Eşime metanet oldu. Allah'ım ona güç verdi. 167 ameliyat. Keza dile kolay. Eşim 167 ameliyat geçirdi. Hepsinde başındaydım. Tek tek ilgilendim. Çocuk gibi baktım. Ondan başka kimsem kalmadı. Birbirimize el ele verdik. Ameliyata giderken çok zor gittik. Her gidişinde kaybedecek miyim acaba? Şey vardı. Çünkü 167 narkoz almak kolay değil. Bundan sonra da Allah'ın bahşetmiş olduğu bu hayatı inşallah eşimle birlikte güle oynaya geçireceğiz.
6 Şubat Maraş merkezli depremden sonra Çam Sakura Şehir Hastanemiz de bölgeye uzak olmasına rağmen oradaki yaralı hastaların tedavi sürecine dahil edildi. Sadece ortopedi ile ilgili değil, multidisipliner yaklaşım gerektiren birçok branşın müdahale etmesi gereken yaralanmalar. Özellikle böbrek fonksiyon bozuklukları ile ilgili diyaliz alması gereken hastalar olabiliyor. Bu dahiliye branşını ve nefroloji branşını ilgilendiriyor. Açık yaraların sonradan rekonstrüksiyonu, yani yaraların kapatılması, doku nakli gibi ameliyatlar, plastik cerrahi ve el cerrahisini ilgilendiren branşlar, yaralanmalar olabiliyor. Yaklaşık 4 hastamız var şu anda. Bunlardan bir tanesini bugün tekrar değerlendirdik konsey olarak. Bu hastamız 16 Şubat tarihi itibariyle bize nakledilmiş, açık yaraları, kemik kırıkları olan hastamız. Sol diz altı amputasyonu da yapılmış.
Sonrasında plastik cerrahi, ortopedi ve fizik tedavinin beraber süreci yürüttüğü bir hastamız. Bunlar tabii uzun süreli yara takibi gerekmiş bu hastamızda da. Tekrarlayan kalça ameliyatları yapılmış. Plastik cerrahinin doku nakli ameliyatları yapılmış. Yakın zamanda açık yaraları tamamen iyileşti. Enfeksiyonu düzeldi. Diğer sistemik fonksiyonlarında bir bozukluk yok. Ve ekstremitesine eksternal bir protez uygulaması yapılacak. Onun siparişi verildi ve ona uyum çalışmaları yapılacak. Hasta desteksiz veya kısmi destekle bağımsız yürüyebilir hale gelecek. Şu anda rehabilitasyon sürecinde yürüteçle yürüyebiliyor. Hastalarda hem bedensel bir travma oluşuyor hem de ruhsal bir travmaya maruz kalmış oluyorlar. Tabii bu protez çalışmaları başlayacak ama onun sonrasında yine takibimiz de gereken bir hasta uzun süreli takip edilecek. Ama yaklaşık 1,5 yıla yakın bir süredir hastanemizde yatmak bir hasta için de oldukça zor olsa gerek. Fakat sonuna geldik. Dolayısıyla hastanelerin depreme dayanıklılığı da çok önemli. Bu bina dolayısıyla bu tür afetlerde her an hizmete alınabilecek bir binamız. Yani 16 Şubat'tan itibaren bu hasta hastanemizde tedavi görüyor. Ortopedide, plastik cerrahide, fizik tedavide dönüşümlü devirler yapıldı. Bu süreç içerisinde toplam 167 kez büyüklü küçüklü müdahaleler gördü hastamız, ameliyatlar, yara iyileşmesine yönelik müdahaleler. Yani ciddi bir rakam bu. Hasta açısından da bizim açımızdan da.
Tamam, sıkıntı yok. Biraz bekle, halledeceğiz. Benim kardeşim. Abi bir dakika, bir dakika. Dur, dur abicim bir saniye.
Tamam abi, tamam.
Konuşuyor. Sen...
Hadi abi, tebrik ederim.
Serkan. Kardeşim. Tamam. Tamam abicim bir saniye.